Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Mete ile video çekeceğiz. Evet, bugün polis karakolu yapacağız arkadaşlar. Ve başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ise blokları seçiyorum. Zemin için şu huş ağacı kalasları alacağım. Ve normal o görünüşü için şunları alacağım. Tamam. Güzel oldu. Mete'nin de almasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yapmaya başladık. Ben de Mete ile beraber yapacağım arkadaşlar. Mete'nin yapmasını iyi izleyeyim onu. Göre yapacağım. Ben de ona bir yardım edeyim. Bu kadar bence iyi olur. Bence. Şöyle yapayım. Evet arkadaşlar, şimdi böyle yaptık burayı. Buralara cam koyacağız. Hangi camdan koyacağımızı bilmiyoruz. Önlerini koyduk. Arkadaşlar böyle gözüküyor. Şuralarda da cam koyacağız da. Bence şundan koyalım. Sorun değil yazayım. Şu camları da koyayım. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bir de Mete'nin kanalına da abone olabilirsiniz. Açıklamaya veya başka falan linkini koyarım. Şimdi bakıyoruz nasıl yapacağız diye. Şu hamur kaldırayım. Şurasını yapacağız. <coughs> Tamam. Tam böyle oldu o zaman. Buraya koyacağız.
Şuradan şöyle bir şey mi yapsam acaba? Yok ya da ben bunu beyaz yapayım. Tamam. Böyle oldu da. Gece olmasını engelleyeyim. Bir yardım da edeyim Mete'ye. Ben burayı bitirdim. Burada da bir yardım edeyim. Burayı da yaptım. Yani neredeyse görünüşü bitti arkadaşlar. Şurasını da şöyle yapayım. Daha çok maviden daha fazla beyaz kullandık diyebilirim. Şimdi ise zemin yapacağız ama siz zemin yaptığımı görmeyeceksiniz arkadaşlar. Orayı geçeceğim. Arkadaşlar zemin de bitti şimdi. Şuradaki kapıyı da kapatayım. Mete orayı yapıyor. Ben de ona birazcık yardım edeyim dizayn olarak. Şimdi şuradan aldım. Belki orada kitap okuyabilirler diye koyacağım. Dosya odasını da yapıyoruz. Daha sonra hapishaneleri de yapacağız. Arkadaşlar. Dosya odası biraz küçük oldu ama sorun değil. Burada sandıkta herkesin dosyası olacak arkadaşlar. Buraya da hapishaneyi yapacağız sanırım. Şuraya da. Bir MT yazayım. Bunu da yazmayayım. Zaten o yazı yazıyor da. Şimdi yazabilirim. Yanlışlıkla M'ye yazdım da Mete yazdım. Benim kaydı da. Hapishaneyi nereye doğru yapacağımızı da yazayım arkadaşlar. Hapishaneyi nereye doğru yapacağız?
Yazdım. Daha bitmemiş sanırım Mete'nin dediğine göre. Burayı bitirdiğimizde ayrı olarak yapacağız. Şuraya da yani böyle ihbar için gelenler için oturma yeri yapayım. Böyle yaptım. Şimdi birkaç tane kitap da koyabilirim. Dur şöyle koyacağım. Böyle oldu. Burası da başka bir oda. Ofis. Ofis biraz küçük ama. Dur, şunu bakalım. İçeriden görünüşüne bir bakayım arkadaşlar. Buranın. Böyle gözüküyor. Bu arada bir önceki videodaki yaptığımız yerin arkasına yaptım arkadaşlar. Bir önceki videoyu izleyenler bilir. Buraya şey yapmıştık. Şey yapmıştık işte her neyse. Hastane yapmıştık. Onun arkasına yapalım dedik. Ve orası da böyle oldu. Ama daha buranın hapishanesini de ayrı bir yere yapacağız arkadaşlar. Daha o da var. Bakalım burayı ne için kullanacağız? Mete oraya tabelayla yazıyor arkadaşlar. Polis araçları. Buraya da yapacağız da yalnız ağaç kapatıyor. Şuradaki ağacı şey yapmamız lazım. Ben bunu halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, şuradaki ağacı da aldık. Arkadaşım arabaları yapıyor. Mete. Ben de size şeyi göstereyim arkadaşlar. İçerisi nasıl oldu falan onları göstereyim. Burası polislerin olduğu yer. Yani ihbar geldiğinde yani burada konuşacaklar arkadaşlar. Burada. Bir dakika. Burada da oturabilirler. Ama Among Us'a benzedi diyor da. Bakayım. Evet yazayım. Bayağı benzedi. Arkadaşlar bu arada Among Us'a benzemiş mi yorumlara yazın. Dışarıdan da böyle gözüküyor burası. Buraya da polislerin arabalarını koyacağız da. Arabalar iyi olmuş valla.
Şimdi kapıdan da buraya geçebiliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, araçlar bitti. Gördüğünüz gibi böyle bir şey yaptık. Among Us'a çok benzediler. SWAT yazıyor. Bunda bir şey yazmıyor. Bu normal polis arabası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle oldu. O oyunun gündüz yaptım da arkadaşlar. Böyle gözüküyor. Yukarıdan böyle camlar da şey yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi hapishaneyi yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar hapishaneyi buraya yapacağız. Bizim şehrin burada toprak bir tane duvar var ya, oranın arkasına yapacağız arkadaşlar. Buraya. Umarım yakışır. Ben polis karakolundan az bir şey uzak da ama sorun değil. Tam şuraya falan yapacağız arkadaşlar. Umarım güzel olur. Evet arkadaşlar, hapishaneyi yapmaya başladık. Gördüğünüz gibi. Böyle bir giriş olacak arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi zemini yapacağım. Şuradan bloğu alalım. Şu yanını kapatalım. Bu video biraz uzun sürebilir ama bazı kısımları keseceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dıştan görünüş böyle oldu. Daha içindeki zeminini de yapacağız. Ben önce biraz şuraları aydınlatayım. Koydum. Şuraya da koydum. Şuraya da koydum. Ya önümü hiç göremiyorum. Buraya da koydum. Buraya da tamam. Az bir şey olsa da aydınlatabildim. Arkadaşlar şuraları da aydınlatayım. Şurasını da tamam, güzel oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi çok az kaldı ve bitti. Zeminle bir eksik var mı ona da bakıyorum. Yok gibi duruyor arkadaşlar. Hapishanenin tam ana şeyini yapıyoruz. Hapis bölümlerini yapıyoruz Mete ile. Şöyle mi yapsak acaba? Şu değil de şu.
Şöyle çekelim. Bunu buraya koyalım. Bunu şuraya aydınlatmamız lazım. Şuraya aydınlatalım. Tamam. Arkadaşlar odaların nasıl olduğuna bakacağız şimdi. Burası böyle. Burası da böyle. Arkadaşlar burası da böyle. Son odaya da bakalım. Burası da böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi bir tane büfe yaptık hapishaneye. Bak bunlar da yemek yesin diye. Bunlar için oturma yerleri de yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar Mete de buraya güvenlik odası yapıyor. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum ve bay bay.